Evet, Ramazan yoğunluğumuz başladı, devam ediyor. Şu anda da aynı şekilde devam ediyor. Cilt bakımı yapıyorum burada. Kaş alımı yapıyorum. Hem bay hem bayan müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Üst katımız bayan bölümü, alt bay. Her şekilde hem baylara hem bayanlara yardımcı oluyoruz. Burada hizmet veriyoruz onlara. Herkes de memnun bir şekilde ayrılıyor. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki. Onlara hizmet vermek, hani mutlu bir şekilde buradan ayrılmaları. Şu ana kadar olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadık. Gayet hani iyi gidiyor. Hani açıldığımızdan bu yana da gün be gün artıyor tabii bu. Hani yoğun bilgi bir şekilde, ilgili bir şekilde artıyor.
Güzel gidiyor. Aynen, yoğunluğumuz var gördüğünüz üzere. Ondan sonra müşterimiz geliyor randevu alaraktan tabii. Kaş alıyorum. Tabii bayan bölümündeyim normalde. Erkeklerle de ilgileniyorum tabii ki de.
Hani bayan erkek ayırt etmeksizin herkes çok güzel işini yapıyor.
Ekibimizde bayan personellerimiz de var. Burada yetişemediğimiz durumda bayan ekip arkadaşlarımız da bizlere yardımcı oluyorlar.